Arka Sokaklar dizisinde inanılmaz olaylar oluyor. Arka Sokaklar yedi yüzüncü bölümüyle haftaya seyircisiyle buluşacak. yedi yüzüncü bölüme özel harika ve bir o kadar da üzücü bir bölüm bizleri bekliyor. Son bölümün son sahnesinde Gülo kaçırıldı ve Tunç karnından iki defa vuruldu. Yayınlanan yeni bölüm fragmanında ise Mesut'un da vurulduğunu ve Tunç'un yoğun bakımda olduğunu görüyoruz. Peki şimdi ne olacak? Hem Tunç hem Mesut ölecek mi? Yoksa sadece birisi mi ölecek? Tüm sorularınızı yanıtlayacağız fakat başlamadan önce Mesut ve Tunç ölmesin diyenler kesinlikle videomuzu beğenip kanala abone olunuz. Çünkü kaç kişi olduğumuzu merak ediyoruz. Öncelikle yeni bölümde Gülo Urfa'ya kaçırılacak ve ardından tüm ekip uçakla Urfa'ya gidecek. Tunç ise acilen hastaneye kaldırılıp ameliyata alınacak ve çok zor bir ameliyat geçirecek. Hatta Tunç'un hayati riski de olacak ve bu yüzden Mesut ağlayacak. Sonrasında ekip Gülo'yu kurtarmak için Urfa'ya gittiğinde Mesut da vurulacak. Tüm izleyiciler hem Mesut'un hem Tunç'un ölmesinden dolayı çok endişelendiler. Sizi rahatlatmak adına kesinlikle söyleyelim ki Mesut asla ama asla ölmeyecek. Peki Tunç ölecek mi? Bizce Tunç da kesinlikle ama kesinlikle ölmeyecek ve kurtulacak. Peki Gülo ölecek mi? Bizce Gülo da kurtulacak ama düşük bir ihtimalde olsa yedi yüzüncü bölüme özel Gülo ölebilir. Fakat biz yine de Gülo'nun da yaşayacağını düşünüyoruz. Çünkü ekip hep beraber Urfa'ya kadar gitmişken Gülo'yu kurtarmadan dönmezler. yedi yüzüncü bölümün sonlarına doğru Mesut vurulacak ve sonraki bölümlerde Mesut'un yaşayıp yaşamayacağını izleyeceğiz. Peki sizce Tunç ölecek mi? Mesut ölecek mi? Gülo ölecek mi? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Çünkü fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyoruz. Ayrıca kimse ölmesin ve arka sokaklar uzun yıllar daha devam etsin diyenlerdenseniz de mutlaka ama mutlaka videomuzu beğenip kanalımıza abone olunuz. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.